Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Çamlıkaya. Bu videomda sizlerle beraber Mustafa'nın yeni girişimiyle ilgili bir konuşma yapacağız. Neden Mustafa ile konuşacağız onu da kısaca açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, Mustafa yeni bir iş yeri açacak şimdi ve bizlerden dijital konularda destek almak istediğini söyleyerek bize geldin kardeşim.
Evet, evet.
Peki neden Mustafa bize geldi? Yani seni günümüzün değişen koşullarında bize doğru getiren neden neydi? Bunu öğrenmek istiyoruz. Bize biraz bahseder misin?
İlk önce şöyle söyleyeyim, ben psikoloğum.
Evet.
Yani insanlarla iletişim kurmak daha çok bizim işimizde var.
Evet.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim, insanlara ulaşmak da bu devirde zor oluyor. Çünkü küreselleşen bir dünya var.
Evet.
Mesafeler yakınlaşıyor. Ama bunlarda yapmamız gereken en büyük şey sosyal medya aracılığıyla, web siteleri aracılığıyla yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ben bir psikoteknik merkezi açtım. İnşallah ayın 20'sinde de açacağız böyle.
İnşallah hayırlısı olsun.
Adem de yanına gelmemin sebebi daha çok insana hitap edebilmek, daha çok insana ulaşabilmek. Yani rakiplerimiz de var.
Evet.
Rakiplerimizi egale ederek insanlara daha kolay ulaşabilmemizin tek seçeneği sosyal medya oluyor.
Aynen öyle.
O yüzden gereğimiz de daha fazla oluyor. Adem'in de yanına bu yüzden geldim.
Aynen. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Bizler de Mustafa'ya hem sosyal medya anlamında hem dijital dünyadaki birçok ihtiyacında hizmetler sunacağız.
Evet, evet.
Şunu anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Mesela sosyal medyayı tercih ettin sen.
Evet,
Mesela ama senin gibi düşünmeyen insanlar da var. Ne yapıyorlar? Geleneksel yöntemlerle tanıtım yapmaya çalışıyorlar.
evet, evet.
Sen biraz daha yeni nesil olarak görülüyorsun şu anda.
Tabii ki, tabii ki.
Yeni nesil bu konularda daha mı bilgili, daha mı öne çıkıyor?
Evet.
Neden sen sosyal medyayla bu yola girmek istedin?
Şöyle söyleyeyim, ben Erzurum'da açtım psikoteknik merkezimi ama insanlara Erzurum nüfusu az şimdi.
Hı hı.
İnsanlara ulaşabilmek için tamam insanların çevresi var, geleneksel yöntemlerle yakınlarına söylüyorlar veya kart dağıtıyorlar veya broşür dağıtıyorlar. Ama şu anki zamana baktığımız zaman bunlar çok etkili olmuyor. Çünkü ulaşabileceğin insan kitlesi belli sayıda oluyor.
Evet. Aynen.
Ama şimdi ben sosyal medyayı kullandığımda Erzurum'un ilçelerindeki insanlara da ulaşabiliyorum. Yani bir Erzurum'un nüfusunu tamamen tanımak imkansız bir şey veya kart broşür dağıtmak imkansız bir şey.
Aynen.
Ama sosyal medya öyle bir mecra haline geldi ki insanlar tek tıkla yüzlerce binlerce insana ulaşabiliyor. Bu kadar kolaylık varken, yani bu kadar kolay bir şey varken neden sosyal medyayı kullanmayayım da kendimi zorlayayım?
Aynen. Bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bizlerden dijital pazarlama noktasında hem Google reklamlarında hem Instagram reklamlarında bilimum böyle farklı farklı mecralarda senin reklamlarını yapmak için de hizmet alacaksın.
Evet, evet.
Şimdi şöyle düşünen insanlar olabiliyor. Diyorlar ki biz kendi reklamımızı kendimiz yapalım. Hani biz para yatıralım, kendimiz ayarlamalarını yapalım.
Hı hı, hı hı.
Sonucunda bir dönüt alalım.
Sen mesela bunu şu anda bize yaptıracaksın.
Evet, evet.
Bunu bize yaptırmanın sana sağlayacağı artı bir yön var. Bunun farkında mısın Mustafa Hocam?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Ben psikoloji mezunuyum. Biz psikoloji üzerine yoğunlaştık. Bu alanda ilerlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi bakıyorum bilgisayarla ne kadar haşır neşiriz veya internetle ne kadar içli dışlıyız. Yani kısıtlı bir şekilde yani. Bizim kendi sosyal medyamız var, onu kullanıyoruz, o kadar. Ama tamam internetten de öğrenebilirsin nasıl reklam verilir, ne yapılır ama illaki bu işlerinde ince noktaları, püf noktaları var.
Hı hı. Evet. Çok güzel bir noktaya parmak bastın. Şöyle, maalesef bizim daha önceki müşterilerimizde şöyle bir durum yaşadık. Örnek veriyorum, gidiyorlar, kendileri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Mesela gidiyor 10 bin liralık reklam bütçesi ayırıyor kendisine.
Evet, evet, evet.
Bu 10 bin lira reklam yapıyor. Ama yapmış olduğu hatalar hem reklam anlamında hem teknik anlamda yaptığı hatalar 10 bin lirayla örnek veriyorum 1000 kişiye ulaşabilecekse gidiyor mesela 500 kişiye ulaşıyor. Ve zannediyor ki ben aslında reklam yapıyorum.
Aynen öyle.
Ama ne oluyor burada aslına bakarsan?
Hı hı.
O bütçeyi boşa harcamış oluyor. Bu tip durumlarda işin uzmanları, çünkü işin uzmanı olarak bizler daha çok bu işlerle haşır neşir olduğumuz için belki sizin biraz daha zamanla öğreneceğiniz tecrübeleri daha önce öğrendiğimizden dolayı bu konularda gerçekten ciddi manada maddi olarak da iş anlamında da kafa rahatlığı anlamında da hizmetler sunuyoruz.
Tabii ki. Evet, evet. Hı hı.
Bu noktada gerçekten buna parmak basmak istedim. Çünkü birçok insan parasını bu yüzden boşa harcıyor. Bu konularda bilinçli bir şekilde hareket etmek en güzeli. Mustafa Bey, Mustafa Hoca, Mustafa kardeşim de bizleri bu konuda tercih ederek ilk adım attılar, inşallah hayırlı olur.
Şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Şimdi ben kendi işimle uğraşırken sosyal medya hesabı yönetmek, Google'da reklam vermek bir zaman kaybı, bir külfet olarak geliyor bize.
Evet.
Artı bunu tam olarak da bilmediğimiz için insan bocalıyor bir yerden sonra.
Evet. Aynen.
Yani işin profesyoneli varken, bu işi en doğru şekilde, en doğru nasıl yapılacağını bilen bir kişi varken neden bunlarla uğraşayım ki?
Aynen.
Yani ben geliyorum, sosyal medyama teslim ediyorum. Güzel reklamını da veriyorsunuz, kapak fotoğraflarını da yapıyorsunuz, tasarımını da yapıyorsunuz.
Evet.
En doğru kitleyi buluyorsunuz. E şimdi ben bunun okulunu okumadım, bunun üzerinde yoğunlaşmadım. Yani kulaktan dolma bilgilerle veya gördüğüm bilgilerle.
Biraz daha deney yanıl yoluyla sen bu yola çıkacaksın ve bu sana ekstra maliyet getirecek aslına bakarsan.
Tabii ki yani şimdi aynen öyle yani ben senin yanına gelmeden kendim yapmaya çalışsam ne yapacağım? İnternetten bir şeyler araştıracağım.
Nasıl yapılır, nasıl edilir?
Evet, veya kulaktan dolma bilgilerle uğraşacağım, çabalayacağım, bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Vakit ayıracaksın.
Doğru yapabilecek miyim? Doğru yapamayacak mıyım? Ne kadar kitleye ulaşacağım? Param boşa mı gidecek, gitmeyecek mi?
Evet.
Yani şöyle bir şey de var. En basitinden işletme hesabı açıyordum.
Hı hı.
Ertesi gün beni arıyor birisi.
Google hesabınız askıya alındı falan filan.
Aynen.
Bakıyorum Adem'e sordum bunu da dolandırıcı yani hiçbir şekilde bana bir faydası olmayan dolandırıcı insanlar.
Aynen.
Şimdi Adem seni tanımamış olsam, sana sormamış olsam geçmiş geçmiş olsun yani.
Geçmiş olsun. Evet. Bu konuda güzel bir yere parmak bastın arkadaşlar.
He,
Sizlere Google'dan aradığını söyleyerek özellikle mesela şöyle diyorlar. Ne dediler bugün sana? Dediler ki Google'daki harita kaydınız silindi mi?
şey askıya alındı.
Hesabınız askıya alındı dediler mesela. Mustafa bunun bilincinde olmadan hareket etseydi şu anda o insanlara parasını kaptırmıştı belki de ya da farklı belki bir şeyler çıkartacaklardı.
Tabii tabii ya.
Doğal olarak şunu da bilin arkadaşlar, Google kimseyi kolay kolay bu tip konularda arayıp sizden para talep etmiyor. Bunun bilincinde olarak hareket etmenizi de tavsiye ediyoruz. Peki teşekkür ediyorum Mustafa Hocam vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim Adem Bey.
İnşallah hayırlı bir işe adım atarsın.
İnşallah sizle daha iyi olacağını şey yapıyoruz.
Bizler de bu noktada destek sunacağız. İnşallah.
İnşallah.
Böyle arkadaşlar. Sonuç olarak bugünkü bu videomuzda sizlere şunu anlatmaya çalıştım aslına bakarsanız. Bizler dijital ajanslar olarak biraz daha bu işlerle haşır neşir olmuş insanlar olarak sizlere dijital reklam konularında veya diğer birçok konuda sizlerin zamanını da kazandıracak şekilde hem maddi hem zaman anlamında fayda sağlayabiliyoruz. Bu faydaları da sağladığımız için sizlerden belli ücretler talep ediyoruz doğal olarak. Hizmet bedelleri alıyoruz. Ancak bu hizmet bedellerini ödemek yerine gidip kendiniz de bu işleri yapmaya kalktığınız zaman, tabii herkes de böyle olacak diye bir şey yok. Ancak maalesef çoğunluk bu durumda siz aslında o bütçeleri boş yere harcamış oluyorsunuz. Yani bizim 1000 liralık reklamla alacağımız bir performansla sizin 1000 liralık reklamla alacağınız performans aynı olmayabiliyor.
Tamam.
Bu da size buyurun.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Örnek veriyorum. Mesela ben psikoteknik merkezi açtım.
Evet.
Benim ulaşmaya çalıştığım kitle farklı bir kitle. Şimdi ben Erzurum'daki bütün nüfusa ulaşmak istemiyorum yani.
Hı hı.
Ve özel bir kitleye ulaşmak istiyorum.
Özel bir kitlem var.
Yani ben kamyon şoförleri olur, tır şoförleri olur, otobüs şoförleri olur.
Evet.
Yani ticari araç kullanan kitleye ulaşmak istiyorum ben.
Evet ve bununla dijital reklamla biraz da yapabileceksin.
Aynen öyle. Yani şimdi ben kendim yapmaya kalksam, örnek vereyim bütün Erzurum'a bu reklamı versem, herkes boşu boşuna tıklayıp maddi olarak da bana külfet getirecek.
Evet. Evet.
Bunu yapmak yerine o aralığı belirleyebilmek önemli.
Yani en basit örneğini verdin zaten. Çok doğru.
Aynen öyle.
Yani en basit örneği hedef kitle seçimi. Hedef kitleyi yanlış seçerseniz eğer, isterse 1 milyon kişiye gösterilsin, reklamınızdan hiçbir fayda alamadıktan sonra hiçbir manası olmayacaktır. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.